Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle arkadaşlar N C Wallet uygulaması üzerinden kripto cüzdanı nasıl açılır bunlardan bahsedeceğim. Arkadaşlar bu cüzdan uygulaması tamamen kullanmak ücretsiz. Gördüğünüz gibi N C Wallet'a hoş geldiniz diyor. Güvenebileceğiniz güvenli komisyonsuz bir kripto cüzdanı. Ek ücret ödemeden fonlarınızı yönetin diyor arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi komisyonsuz kripto para yönetin. Kripto varlıklarınızı sıfır komisyonla değiştirin. Ağ ücretle ödemeden paranızı çekin. Arkadaşlar N C Wallet'ın şöyle bir güzel yanı var. Herhangi bir ağ ücreti istemiyor. Bitcoin transferinde bile arkadaşlar transfer işlemi yapıyorsunuz. Ağ ücreti istemezse uzun süreç bekletiyor fakat ağ ücreti istemeden gönderiyor. O yüzden arkadaşlar bu borsa aktif şekilde kullandığımız bir borsa ve dediğim gibi komisyon çoğu coin'de arkadaşlar yok denecek kadar az. Öncelikle arkadaşlar hesap oluştur butonuna basıyoruz. Bakın cüzdan oluştur diyor. N C Wallet'a erişmek için oturum açmanız gerekir. E-postanızı veyahut da sosyal bir ağ üzerinden bağlanmanız gerekiyor. Ben e-posta ile oturum açacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oturumumu otomatik şekilde açtı. Hemen arkadaşlar buraya şifremi yazacağım. Arkadaşlar bu şifreyi ilk girişte siz kendiniz oluşturuyorsunuz. Devamında sadece şifrenizi yazarak giriş yapmanız yetiyor. Hemen borsaya giriş yapıyoruz. Arkadaşlar N C Wallet uygulamasına giriş yaptık. Bu uygulamanın arkadaşlar şöyle bir güzel yanı var. Şu anda CryptoTab Browser'ındayız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi CryptoTab Browser'ı, N C Wallet, C T Pool hepsi eş zamanlı ilerliyor arkadaşlar. Bunu da arkadaşlar bilgisini vermiş olayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar CryptoTab Browser'ı Chrome'a benzer bir yapısına sahip arkadaşlar. Yani Chrome'a çok benziyor. Ve burada gördüğünüz gibi N C Wallet uygulamasını da koymuşlar arkadaşlar. Yani sponsorları sağlam. Burada arkadaşlar alım satımı destekleyen bir borsa olduğunu sizler görebilirsiniz. Arkadaşlar uygulamanın Apple Store'da, Google Play'de onayları var. Bakın ana sayfasına girdiğimiz zaman kripto cüzdanının arkadaşlar detayları görünüyor. N C Wallet dünyada ilk komisyonsuz cüzdan. Arkadaşlar komisyonsuz kripto cüzdanı arıyorsanız, herhangi bir komisyon kesmesin, sıfır komisyon alsın diyorsanız N C Wallet'ta cüzdan açmak önemli arkadaşlar. Yorumlarda sizlere linkleri bırakacağım. Aynı zamanda kullandığımız uygulama ve projeleri kanalda paylaşıyoruz arkadaşlar. Şu anda N C Wallet'ta üyelik açmak tamamen ücretsiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Telegram üzerinden de Chrome üzerinden de eklentileri var. Aynı Trust Wallet'ta olduğu gibi eklentilerin olduğunu görüyorsunuz. Windows'ta, Mac'te arkadaşlar, iOS'ta destekliyor. Arkadaşlar bu borsanın en güzel yanı sıfır komisyon olması. Yani ücretsiz kripto para gönderin, değiştirin, çekin. N C Wallet ağ ücreti ödemeden kripto para çekmenize olanak tanıyan ilk cüzdandır diyor arkadaşlar. Şu an araştırma yapın. WhatsApp, Telegram, Reddit araştırma yapın. N C Wallet gibi uygulama bulmanız zor. Arkadaşlar güvenli bir uygulama olduğunu sizlere söyleyebilirim. Şu an gördüğünüz gibi Apple Store'da üç nokta altı, Google Play'de arkadaşlar gördüğünüz gibi burada da üç nokta yedilik bir oya sahip. Her ikisini de destekliyor. Aynı zamanda web sürümü üzerinden de cüzdan adresinizi oluşturabiliyorsunuz. N C Wallet uygulamasına hemen tekrardan dönelim arkadaşlar. Bakın buradan N C Wallet'a tekrardan giriş yapacağım. Bakın arkadaşlar burada örnek olarak Bitcoin adresinizi alacaksınız. Bitcoin'e tıkladınız. Deposit Bitcoin diyorsunuz. Adres karşınıza çıkıyor arkadaşlar. Buradan A seçiyorsunuz arkadaşlar. Network Bitcoin diyor. Ağınızı seçiyorsunuz. Örnek olarak Ethereum arkadaşlar. Deposit diyorum. A Ethereum. Aynı zamanda arkadaşlar burada Rox Coin de destekliyor.
N C Wallet uygulaması. Roxcoin Roblox uygulamasının sizlere tanıtım videosunu da kanalda çektim. Sizlere arkadaşlar ücretsiz cüzdan oluşturma öğrettim. Aynı zamanda komisyon kesmiyor arkadaşlar bu cüzdan uygulaması ve cüzdan üzerinde arkadaşlar tuttuğunuz coinlerin miktarı kadar aylık yüzde altı faiz ödüyor. Bunun da arkadaşlar bilgisini vereyim. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar faizi de size bu kısımdan bilgisini veriyor olayım. Haberler, varlıklar, sıkça sorulan sorular. Burada arkadaşlar cüzdan nedir? N C Wallet komisyonsuz cüzdandır. Nasıl oluşturulur? Web sürümünden oluşturulur. Burada arkadaşlar detaylar yazılmış. Fakat arkadaşlar sistem üzerinde herhangi bir coin tuttuğunuzda size yüzde altılık bir faiz veriyor. Burada faizden bahsetmişler mi? Burada göremedim arkadaşlar. Fakat uygulama içerisinde benim arkadaşlar coin tuttuğum sürece bana C T C faizi verdi. Gördüğünüz gibi bakın burada arkadaşlar C T C faizlerini günlük verdi. Bu arkadaşlar bana veren faiz fakat hesabınızda olan bakiyeye göre veriyor. Yani yüzde altılık faizi. Bunun da bilgisini size vermiş olayım. Yani N C Wallet'ta arkadaşlar örnek olarak Tron coin tuttun. bin dolarlık Tron coin tuttun. Aylık yüzde altı faiz ekstra veriyor. İstersen çek, istersen gönder, istersen exchange yapıp farklı e, kriptolarla exchange yapabiliyorsun. Yani değiştirme yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Aktif şekilde kanalımızı ziyaret ederek daha fazla videolardan haberdar olabilirsiniz. Herkese hayırlı günler, bol kazançlar.